Avratların altından alın.
Avratların altında sandalye.
Getirin. Bir bardak da su getirdiniz bize.
Olsun. Su. Oh. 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 İyi misin annem?
Bir bardak iyiyim yavrum, iyiyim. Vallahi iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Ecicik bir su getirin hele.
Hemen hemen.
Ecik şöyle titrediğimde niye canımdan ağzım kurudu.
Koştum geldim hemen.
Boylu ben cüce kaldım. Nideyim, nideyim, nerelere gideyim? O yar camdan bakıyor.
Oh oh. Ya Rabbi şükür. Zaten suratımıza tükür.
Gel bakayım yavrum daha yanıma.
Geldim, geldim annem.
Ecik aklım başıma geldi.
Ya geldim aklım başına.
Kurban olurum sana.
Ben sana kurban olurum.
Şöyle ilgerin hani. Yavradı kucağına aldın. Ebe beni oğuşa dedin, bana ne çal dedin yavrum. Duydun mu? Sıra bana geldi.
Duydum. Geldi.
Dandin dandin annesi var. Bir kötücü annesi var. Yumaz başı.